Bu sadece bir araba mı? Hayır, aslında birçok özelliği var. İşte sıfatlar tam olarak burada devreye giriyor. Bu araba mavi olabilir, ucuz olabilir, eğlenceli olabilir, küçük olabilir, başka hızlı olabilir, pembe tekerlekli olabilir, bir tane olabilir, iki tane olabilir, çok olabilir, güzel olabilir. Görüldüğü gibi isimleri parlatan sözcüklere, yani isimlerin önüne gelerek onları belirten ya da niteleyen sözcüklere sıfat, diğer adıyla ön ad denir. Sıfatlar olmasaydı biz varlıkların özelliklerini ifade edemezdik. Ya da başka bir deyişle sıfatlar olmasaydı varlıkların özellikleri de olmazdı. O zaman şöyle diyebiliriz: varlıklar vardır ama onları güzelleştiren sıfatlardır.